Merhaba arkadaşlar. Bugün size Clay Soldiers adlı oyunu, yani modu göstereceğim Minecraft'ta. Ee, şöyle ben hazırladım daha önceden, bekletmek istemedim. Buraları wood koyun. Ten chest. İki farklı takım koyacaksınız, yani iki farklı renkte Clay Soldiers nereden koyacaksınız ve bir uca ve bir öbür uca chest koyun. <clears throat> Ve böyle kendilerine savaş alanı gibi bir şey yaratıyorlar. Ee, Clay Soldiers bilmeyenler için şöyle küçük bir Hmm, şey de hazırlayayım. Şöyle e, stick alayım. Stick ve gunpowder neredeydi? Gunpowder, ha burada. Ve gunpowder alayım. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş. İlk oyunu gunpowder'sız, sticksiz yapacağım. Yani nasıl bir şey olduğunu görün diye. Heh, tamam. İki mavi, iki beyaz, iki de mavi atayım. Gördüğünüz gibi öyle birbirleriyle kapışıyorlar. Sesleri çok mu açık? Yok, değilmiş, tamam iyi. Yani gördüğünüz gibi kapışıyorlar. Bir tane beyazların çoğu ölmeye başladı. Ben şuradan kısayım biraz daha. Tamam, şimdi daha iyi. Evet, kapışıyorlar. Güzel gidiyor, fena değil. Hadi, hadi. Kim alacak acaba? İkisi de eşit takım. Bakalım kim kazanacak? Sanırım beyazlar alacak gibi. Bilmiyorum. Bakalım. Galiba beyazlar alacak. Evet, beyazlar aldı. Ve gördüğünüz gibi bu alette böyle yapıp bütün solcuları öldürüyor. Yani şimdi stick atalım. Etrafa. Şimdi. Etrafa her yere stick bırakalım. üç tane bundan, üç tane de bundan. Gördüğünüz gibi biraz da artık şey bırakabiliriz. Gunpowder. Bir tanesi gunpowder aldığında olacakları görürsünüz. Sadece tek bir tanesi alsın ve o ölünce görürsünüz. Ve öldü. <laughs> Yani seksi bir şey oluyor anlaşılan. Anladım, anlayacağınız üzere. Bakalım bunlar nasıl gidiyor. Hmm, nasıl güzel inşa etmişler mi? Evet, fena değil, bitmiş neredeyse. Şuna gunpowder atalım. Aldı. Gördüğünüz gibi bakın şöyle bir şey oluyor. Yani glowstone atabilirsiniz. Glowstone şimdi şöyle oluyor. Glowstone bulayım bir tane. Glowstone, ha burada. Ha, sana da glowstone vereyim. Evet, gördüğünüz gibi parlıyor böyle hayvan gibi.
Gördüğünüz gibi hayvan gibi parlıyor. Diğerde. Evet, benden bu kadar. İyi oyunlar. Görüşürüz.